Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Şu anda Alparslan'la arabanın altındayız. Yeni taktığımız şanzıman alt kulağı lak luk lak luk ses yapıyor. Markasını söylemeyeceğim. Yan sanayilerin birçoğu hepsi hemen hemen hepsi aynı arkadaşlar. Yap Alparslan. Yavaş yavaş yap. Yavaş çek bırak. Her vites değiştirmelerde, her kalkışta motor yaklaşık altı yedi santim ileri geri gidiyor. Arabada bir şeyler kopacakmış gibi oluyor arkadaşlar. Eski kulak tamamen kırık olduğu için değiştirdik. Yeni kulak eski kulaktan daha çok oynuyor. Oynat. Hızlı hızlı yap. Evet, yap. Bekle. Arabanın motoru nasıl sallanıyor, akuslar nasıl sallanıyor onu göstereceğim. Dur. Yap. Evet. Altta muhafaza olduğu için tam gösteremiyorum. Bir daha yap. Görüyorsunuz ülkemin güzel insanları. Sıfır kulak ha. Sıfır. Yani sıfır taktığımız kulak. Ya Alparslan.